İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun e, Ekrem İmamoğlu'na yönelik açılan davalar, duruşmaları bugün görülüyor. Akın Gürlek İstanbul Cumhuriyet Başsavcısına hakaret e, davasında duruşma görüldü. on altı Haziran'a ertelendi. Bir yandan da ihaleye fesat karıştırma iddiasıyla açılan dava var. Silivri'de son durum nedir? Yunus Emre Şahbenderoğlu'ndan alacağız. Yunus Emre.
Saynur Tezel, sizin de ifade etmiş olduğunuz gibi görevden alınan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu bugün ilk kez hakim karşısına çıktı ve Başsavcı Akın Gürlek hakkında sarf ettiği cümlelere ilişkin ilk savunmasını ilk duruşmada gerçekleştirdi. Tabii o duruşma Haziran ayına ertelendi. Şimdi o duruşmanın detaylarını aktaracağım ama ikinci duruşması an itibariyle başlayacak. Dakikalar içerisinde arkamızda bulunan onuncu Asliye Ceza Mahkemesi'nde ihaleye fesat karıştırma suçlaması kapsamında e, Ekrem İmamoğlu e, tabii hakim karşısına çıkması gerekiyordu normalde ama e, yolsuzluk soruşturması kapsamında tutukluluğu hali hazırda devam ettiği için hakim karşısına çıkamayacak. Bu noktada avukatları olacak Ekrem İmamoğlu'nun. Yine kendisi de SEGBİS görüntülü sistemle bu noktaya bağlanacak. Dakikalar içerisinde ikinci duruşma, yani Beylikdüzü Belediyesi sürecinde iki bin on dört iki bin on dokuz süreleri arasında İçişleri Bakanlığı'nın iki bin yirmi üç yılında başlattığı inceleme sonucunda açılan soruşturmanın iddianamesine yönelik dokuzuncu duruşma bugün başlamış olacak. Şimdi geride bıraktığımız sekiz duruşmada henüz bir karar çıkmadı ama şöyle bir detay var. sekizinci duruşmada artık ek süre vermeyeceğini ifade etti e, hakim bu noktada. O yüzden böyle bir ön şartla dokuzuncu duruşmaya ertelemişti e, davayı. Bugün dokuzuncu duruşma görülecek dakikalar sonra ve bu noktada artık ek süre verilmeyeceği söylendiği için nihai bir kararın bugün çıkacak olması e, kuvvetli muhtemel. Öncelikle onu ifade edelim. Sabah saatlerinde de saatler onu gösterdiğinde Silivri'de e, Marmara Kapalı Cezaevi'nin duruşma salonunda hakim karşısına çıktı e, Ekrem İmamoğlu ve o noktada e, Akın Gürlek için sarf ettiği ve hakkında e, soruşturma açıldığı o cümleleri tam dört kez baştan sona bir kez daha söyledi. E, bir kez daha söyleyeyim dedi, bir kez daha tekrar etti ve bu cümlelerde bir tehdit yok, bir hakaret yok. E, Türk milletine buradan sesleniyorum, Türk yargısına e, buradan sesleniyorum. Bu cümlelerimde e, sizce bir şey var mı diye e, ifadesini yineledi sabah saatlerindeki ilk hakim karşısına çıktığı duruşmada. Tabii o noktada e, biliyorsunuz ki Akın Gürlek bu noktada mağdur sıfatıyla e, yer alıyor. Akın Gürlek'in E, temsilen avukatları da o noktadaydı ve dosyaya katılımlarını talep etti Akın Gürlek'in avukatları. O noktada üç ayrı suçlama vardı biliyorsunuz ki Ekrem İmamoğlu için. Bunlardan bir tanesi tehdit, bir tanesi hakaret, diğeri ise terör örgütü soruşturmasında görev alan bir kamu e, temsilcisinin e, hedef gösterilmesiydi. İki e, suçlamada kabul edildi Akın Gürlek'in e, avukatlarının dosyaya katılımı, ancak e, üçüncü noktadaki suçlamada, yani terör örgütü soruşturmasındaki bir kişiyi hedef gösterme suçlamasından e, kabul edilmedi, reddetti e, hakim Akın Gürlek'in avukatlarının dosyaya katılımını. Bu ne demek? İki suçtan, yani kabul edilen suçlardan istinafa gidebilecek Akın Gürlek e, vekilleri, avukatları, e, kabul edilmeyen suçtan da istinafa gidilmeyecek. Yani bir üst mahkemeye taşınılmayacak, itiraz edilmeyecek karara. Bu o anlama geliyor. Tabii yaklaşık kırk beş dakika boyunca devam etti konuşması e, ve tabii öne çıkan cümleler de vardı. Hızlıca onlardan da bahsedelim size. Ekrem İmamoğlu o noktada e, ifadelerinde özellikle de o cümlenin e, bahsedilen anlama gelmediğini defaatle dile getirdi. E, ve bu noktada yaptığı icraatlerden bahsetti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi e, Başkanlığı döneminde yaptığı icraatlerden bahsederek bu icraatleri yapan kişi şu anda hakim karşısında. Ben neden bugün hakim karşısındayım? Neden size burada savunma veriyorum, yapıyorum? E, bunu hala anlamış değilim ifadesini e, kullandı. Tabii kırk beş dakikalık savunmasının ardından e, ilk duruşması bugün tamamlandı. Akın Gürlek hakkında sarf ettiği sözlere ilişkin duruşmanın e, bir sonraki tarihi on altı Haziran Pazartesi günü olacak. Yine Silivri'de olacak. O noktada artık e, savcının bu noktadaki e, çalışmasının ardından tabii e, o gün bir karar çıkması da kuvvetli ihtimal. Bulunduğumuz noktada ikinci duruşma başlayacak. Dakikalar sonra başlayacak o duruşma ve Ekrem İmamoğlu SEGBİS sistemiyle katılacak. Duruşma başladıktan sonra da detayları bu noktadan aktaracağız diyelim. Şimdilik sözü sana bırakalım.
Yunus Emre Şahbenderoğlu, teşekkür ediyoruz.